Şu ilk Cumhurbaşkanını çok merak ettim. İlk Cumhurbaşkanımız kimdir?
Kaça gidiyorsun?
Lise 2'ye.
Dersler nasıl?
Dersler matematik kötü hepsi yani.
Tarih?
Tarihi.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Başkanı Turgut Özal mı? Adnan Menderes mi?
Mustafa Kemal Atatürk.
Bilmem doğru mu? Doğru mu abi? Doğru mu abi?
<laughs> Ne biçim bir tip lan o?
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan. Öyle. Yani bildiğimiz öyle. Bize öğrettikleri böyle. Yani yanlış bir şey biliyorsak düzeltin abi. <laughs>
Mustafa Kemal Atatürk desem. İlk Cumhurbaşkanımız
Bize öğretilen ya bence bunda trollemez kimse de bize öğretilen bu derken neyi kastettim bunu koyayım?
kimdir?
Adnan Menderes.
Emin misin?
Evet abi, 1930 yılında.
Nereden öğrendin?
İnternetten.
Ya bir de arkadaşlar hep söylüyorum bu tarz videoları izlerken bunlar derleme toplamalar. Yani belki de 500 tane röportaj yapıyor, içinden 10 tanesini koyuyor yani. Hani biraz şunu izleyip dalga geçelim diye yapıyorlar bence.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk dersem bilmiyorum. Düşünülür. Hayır, aslında değil. Adını bilmiyorum inan. Yalan söylemeyelim. Atatürk dersem yalan olur çünkü bir önceki Cumhurbaşkanı değildi.
Oğlum dayı ne dedin lan? <laughs> Ne mantığını çözemedim.
Atatürk dersem yalan olur çünkü bir önceki Cumhurbaşkanı değildi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk.
Atatürk.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Tahmin Rauf Denktaş.
Kim efendim?
Rauf Denktaş.
Emin misin?
Eminim.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Türkiye'nin mi?
<laughs> Error verdi.
Ben bilmiyorum. He?
Arkadan da İnönü İnönü diyorlar.
Bilmiyorum ben.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Süleyman Demirel.
Atatürk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Bak maskeden bile anlıyorum. Cevaptaki gururu onura bak şimdi bak.
Mustafa Kemal Atatürk.
<laughs> Bak ne dedim?
Dünyanın en
Bak bak görüyor musun? Sağdaki ablayı. Yani o kadar bir oğlum ben Kadıköy'de doğdum büyüdüm yani. Ben bu ablaları tanıyorum. Hepsini biliyorum.
Kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk. Benim cumhurbaşkanım o.
Baba.
Dünyanın en güzel şeyi o be. <laughs> Ah keşke burada olsaydı da bizi ayağa kaldırsaydı Bütün gençliğe, herkese Atatürk'ün sevgisini aşılayın.
Vallahi be, keşke ayağa kaldırsaydı
Ay bunu biliyorum, Atatürk.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Atatürk. Zaten Atatürk zamanında kuruldu. İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk.
Neden İsmet İnönü dedin?
İsmet İnönü bilmiyorum neden aklıma o geldi hiç. Ama Atatürk. Hayır, İsmet İnönü.
Son kararını ver.
Atatürk. Atatürk. İsmet İnönü.
<laughs> Oğlum bir karar ver lan. Trollüyor bu ya.
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk tabii ki.
Mustafa Kemal Atatürk.
Kaça gidiyoruz?
Lise 1'e geçtim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
<laughs> Yok arasında var. Ya söylüyorlar mı acaba şöyle?
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Abdullah Gül.
Kemal Atatürk mü?
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Celal Bayar. Türkiye Cumhuriyeti. Mustafa Kemal Atatürk.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Ben siyasetle ilgilenmiyorum, bilmiyorum.
Tarihin nasıl?
Tarihim orta derece. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin kurucusu. Başkomutan olarak da kendisi de aday oldu. Aday olunca da mecliste onu seçtiler.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Aklımdaydı da unuttum valla. Hatırlamıyorum valla abi.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı
Oğlum bu B12'lik bir şey değil ama ya.
kimdir?
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan mı? Neydi? Azer Bülbül. <laughs> Azer Bülbül.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin
<laughs> Aa, İbrahim Tatlıses mi? Aa, amına koyayım yani. Ağlanacak halimize gülüyoruz ya. Vallahi yazık ya.
Çıkarıldığında rahatlatan
Bu nasıl bir soru ya?
bir şey
Direkt bana sorsa bok der giderim yani. Bak bu kadar. Arkadan da elraenn sözü. Sıçmak için bile yaşanır.
Çıkarıldığında rahatlatan bir şey söyler misin?
Ya farklı şeyler aklıma geliyor ama.
Evet, içimiz bizim ülkece fesat kardeşim. Bizim aklımıza ilk bok geliyor. Gaz geliyor, osuruk geliyor. Ondan sonra detaylı düşüşüm. Çıkarıldığında rahatlatan. Ne bileyim, kıymık mesela.
Bir sürü şey. <laughs> Yani, ne?
Don. Don.
Don.
Boxer.
Ya bir sürü şey yani. Sivilceden de rahatlayabilir. Sütyen, don, pantolon. Yani aklına birçok şey gelir de ilk aklına gelen bizim milletin bok abi. Yüz ifadelerinden anlayış.
Bunu söylemesem, cevaplamasam daha iyi.
Çıkarıldığında rahatlatan bir şey. Nasıl bir şey? Pantolon.
Olur.
Çıkardığınızda rahatladığınız bir şey söyler misiniz?
<laughs> Lavaboya çıkmak yani.
Lavaboya çıkmak. Bok değil abi, sen yanlış anladın.
Lavaboya çıkmak mesela her türlü rahatlatır. Benim için gengirmek mesela. Çok pis bir insanım. Geğirince çok rahatlıyorum. Az önce kola içmiştim, ondan sonra bayağı şey oldum.
Nefes. Nefes alışverişi her zaman için. Nefes, nefes.
<laughs> Ya abi ne alakası var nefes? He, oo, Allah'a şüküre de bağladı abi.
Allah'a şükür.
Vallahi beni hiçbir şey rahatlatmıyor. Ben bunaldım.
İşte.
Yediklerimi çıkartınca rahatlıyorum. Yani yediklerimi çıkartınca rahatlıyorum.
Çıkardığınızda sizi rahatlatan bir şey söyler misiniz?
Don. Aynen. Kilotu çıkarttığım zaman rahatlarım.
Bayağı farklı bir şey söyledin ya. O don dedi, sen kilot diyerek farklı bir şey söylemiş oldun.
Yani. <laughs> Bir şey değil.
Çıkarıldığında sizi rahatlatan bir şey söyler misiniz?
Sütyen.
Abi bu arada sütyen ne rahatsız bir şeydir ya. Bir düşünüyorum da şimdi. Gerçi yakında takacak seviyeye geleceğim de. Bir deneyeyim bir gün. Ya gerçekten sütyen kadar rahatsız bir şey olamaz ya. Hani eminim böyle meme ucu falan gözükmese. Gerçi var onun bantları da. Hani kızlar hiçbiri takmaz bak, ben size söyleyeyim. Böyle bir ayılar olmasa memlekette kimse takmaz. Avrupa'daki gibi. Tamam abla, sütyenini çıkardın, bir şey yok.
<laughs> O yani.
Çıkardığımda beni rahatlatan bir şey. Kafamdaki düşünceler ya. Çıktıkları zaman aşırı rahatlıyorum yani.
Aga be.
Efendim çıkarıldığında rahatlatan bir şey söyler misiniz?
Küfür. Yani küfür edince rahatlıyorum ya sinirlendiğimde. Daha iyi oluyor.
Ben de
<laughs> Ananı s*** çocuğu. Ya da <laughs> avradını gibi.
Gözlüğüm. Çünkü gözlüğümü çıkardığımda direkt yani rahatlıyorum. Yani bütün gün bu takılı iz falan yapmış hatta burada. Yani çıkardığımda gayet rahatlıyorum.
Efendim çıkardığınızda sizi rahatlatan bir şey söyler misiniz?
Aka mı lan bu?
Sütyen abi. Beni rahatlatmıyor ama öyle diyorlar. Bilmiyorum tam olarak. Evet. Lastiğini falan çıkarıyorlar herhalde. Tam olarak bilmiyorum ama.
Para, para, para.
Para çıktığında rahatlıyor mu? Harcayınca mı rahatlıyor? Neyi vurguladı orada?
İnsanlar. Hayatımdan insanları çıkartınca.
Evet abi doğru. Hayatından gereksiz insanları çıkardığında çok büyük yüklerden kurtuluyorsun. Güzel.
Rahatlıyorum.
Çıkardığımda nedir? Silahım varsa çıkardığımda rahatlarım. Lavaboya gittiğimde rahatlarım.
Çıkardığınızda sizi rahatlatan bir şey söyler misiniz?
Spor.
İdrar. Bir. İkincisi o. O işte anlarsan.
Bok diyor bok.
O diyorum işte artık anla.
Pantolon.
Çıkardığınızda sizi
Ya sen ne yapıyorsun <laughs> koyayım?
rahatlatan bir şey söyler misiniz?
Ah, pardon. Çıkarınca rahatlatan tek şey şu anlık maske ya.
Gereksiz boş insanları çıkardığım zaman çok rahatlıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum.
Maske. Çok rahat hissediyorum şu an kendimi. Bunu taktığım an boğulacak gibi hissediyorum. Çıkardığımda çok rahatlıyorum.
Çıkarıldığında rahatlatan bir şey söyler misiniz?
Tarlak. Tarlak. Tarlak.
Çıkardığınızda rahatlatan bir şey.
Diken. Parmak diki.
Kemer. Çıkarttığım zaman rahatlıyorum.
Bu arada bütün gün böyle pantolon, kıyafet harbi üstün dolu dolu. O eve girip her şeyi çıkardığın zamanki rahatlık harbi müthiş ya.
Çıkardığınızda sizi rahatlatan bir şey söyler misiniz?
Tabii ki gengirmek.
Oğlum gengirmek yeni bir terim mi? Ben mi cahilim ya? Geğirmek değil midir oğlum o? Bir yerde mi gengirmek deniliyor ona? İkinci duyuşum çünkü bu. Hatay yöresinde gengirmek deniliyor. Ha.
Rahatlatan bir şey. Gömlek, pantolon, gömlek, ayakkabı.
Çıkardığım zaman mı? Para. Çünkü para güç demek.
Çıkardığımda rahatladığım bir şey kıyafetlerim. Giydiğim zaman da rahatlıyorum ama çıkardığımda da rahatlıyorum.
Çıkardığınızda rahatladığınız bir şey var mı?
Balgam. Balgam.
Oo.
Vallahi çıkardığında rahatlatan yani parfüm yani rahatlatıyor.
Çıkardığında.
Gaz çıkartıyor ya parfüm rahatlatıyor.
Öksürük.
Çorap.
Çıkardığında.
Gaz çıkartıyor ya parfüm rahatlatıyor.
Öksürük.
Çorap. Ayağım terliyor abi. <laughs> Rahatlatıyor.
Osuruk yani abi, gaz çıkartmak direkt öyle değil.
Affedersin, gaz çıkarırsa insan rahatlar. <laughs> Teşekkür ederim efendim.
Çıkarıldığında rahatlatan. Örneğin cüzdan, arka cepte cüzdan. Yani otururken rahatsız ediyor çünkü.
Tokayı çıkarınca rahatlıyoruz.
Neyi çıkardığında rahatlarsın?
Dükkan abi.
Çıkardığınızda rahatlatan bir şey söyler misin?
Çiş.
İçimdeki kötü sözler yani birine karşı olan.
Maske.
Çıkarıldığında rahatlatan bir şey. Çorap. Çorap da çok rahatlatıyor.
Çıkarıldığında rahatlatan bir şey söyler misin?
Uyurken küpe mesela.
Boxer söylerdim, başka bir şey var mı?
Çıkardığında rahatlatan bir şey söyler misin?
Söylemeyeyim bunu ya.
Çıkarınca rahatlatan bir şey.
Oha sese bak çocuğun. Çıkarınca rahatlatan bir şey.
Ayakkabı. Şimdi ayakkabı günlük ayak yorgunluğu, yürüyoruz bütün gün. Ayak terliyor biraz. Çıktığında kokusuyla beraber.
Benim abi iğne. Çünkü çıkardığında çok rahatlıyorum. Mesela hastanede falan. yani çok rahat oluyor.
Nerene batıyor iğne? İğne nerene batıyor?
Ayağıma, arka tarafıma, her yerime.
İdrarım.
Çişim yani.
Alışveriş veya kuyumcu.
<laughs> Edrar.
Yok, çıkardığınızda.
Nasıl çıkardığınızı?
Çıkardığınızda mesela gözlük, küpe, bunun gibi.
Ha, beni rahatsız eden.
Ya şu çiş muhabbetini gördüğümde Caddebostan sahilde yanımda altında eteği varken şöyle garip bir pozisyonda yere oturup işeyen arkadaşım aklıma geliyor. Arkadaşım yani işte tanıştığım insan diyeyim.